Ne olur kim olduğunu bilsem piyanın. Ellerini bir tutsam, ölsem. Böyle uzak uzak seslenmese. Ben bir şehre geldiğim vakit, o başka bir şehre gitmese. Otelleri bomboş bulmasam. İçlenip buzlu bir kadeh gibi, buğulanıp buğulanıp durmasam. Ne olur sabaha karşı rıhtımda, Çocuklar piyayı görseler, bana haber salsalar, bilsem içimi büsbütün yıldız basar, bir hançer gibi çıkıp giderdim. Ben bir şehre geldiğim vakit, o başka bir şehre gitmese, Singapur yolunda demeseler, bana bunu yapmasalar, yorgunum, üstelik parasızım, pasaportsuzum. Ne olur sabaha karşı rıhtımda Seslendiğini duysam piyanın Sırtında yoksul bir yağmurluk Çocuk gözleri büyük büyük Üşümüş, ürpermiş, soluk Ellerini tutabilsem piyanın Ölsem eksiksiz ölürdüm.